Değerli konuklar, Vezirköprü'nün meslek odaları, sivil toplum kuruluşlarının çok değerli temsilcileri, başkanları, yönetim kurulu üyeleri, kıymetli misafirler, ilçe başkanımız, yönetim kurulu üyeleri, kadın kollarımız, il başkan yardımcımız ve tüm katılımcılar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz efendim. Vezirköprü özeline geldiğimiz zaman burada kenevir üretimiyle ilgili önemli bir merkez olması beklenirken gerek tohum gibi gerek gübre gibi diğer sıkıntılardan dolayı da bu kenevir üretiminin ve kenevir işleme tesislerinin de burada olmaması nedeniyle Vezirköprü'nün bu konuda da üreticinin hakkını alamadığını görüyoruz, biliyoruz. Genel anlamda bizim Büyükşehir Belediye yönetimimizde tarıma, hayvancılığa çok net şekilde destek vereceğiz. Gübre desteği, tohum desteği, fide desteği, alım garantisi, kooperatifleşme, bunun yanında entegre et tesisleri, entegre konserve fabrikaları ve türevleriyle üreticinin malının değerinde ulaşması, satabilmesi için, tüketicinin de makul fiyatlarla mala ulaşabilmesi için Büyükşehir Belediyesi aktif şekilde rol ve görev üstlenecek. Kırsala giden köylerinde ciddi sıkıntılar var. Önemli ölçüde beton yollar yapılmış, yandaki V kanalları yapılmamış. Eskaza arabayı düşürseniz arabanızda ön takım alt takım kalmayacak. Yani bu yatırımların hızla tamamlanması lazım. Doğa olaylarından, aşırı yağmurlardan en az etkilenir hale bu yolların getirilmesi lazım. Gerekli köprülerin inşa edilmesi lazım. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak kısmet olur göreve gelirsek, Cemal Başkanımın da burada sizlerin tasvibiyle göreve geldiği takdirde müthiş bir uyum ve işbirliği içerisinde Vezirköprü ilçemize ve tüm ilçelerimize adil bir şekilde hizmet ulaştıracağız. Sizlerle birlikte olmuş olmaktan duyduğum mutluluğu ifade ederek hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.